Tekrar herkese merhaba. Sıradaki hissemiz Aksu E. Daha sonra da Sarkusan'a bakacağız. Bu akşamlık sonlandıracağız. Hafta sonu sizlerle beraber olamadım. Müsait değildim. O yüzden aradaki farkı kapatmak için bugün bilgi paylaşımı yapıyorum. Tekrar hafta sonu kaldığımız yerden devam ederiz. Bir aksilik çıkmazsa. Lütfen yasal uyarıyı okuyunuz. Her defasında söylüyorum, tembihliyorum. Sebebi kimseye para kaptırmayınız, kimsenin aklıyla hareket etmeyiniz. Evet. Aksu Elektrik, Aksu Enerji. 27 Haziran'da bakmışız. 27 Haziran'da baktığımızda yaklaşık bu seviyelerde bakmışız. Yani 6.73 seviyelerinde bakmışız. Şu anda kapanışı 18.30'dan yapmış en son. Ve baktığımızda direnci geçmiş, buradaki kanalı geçmiş, burada kanal içerisinde hareketler yapmış ve buralara kadar gelmiş. Evet. Şimdi güncelleyecek olursak şu anda tam bir direnç noktasına gelmiş. En yüksek 18.56'yı görmüş. 18.70'te direnç noktası, aslında hemen hemen aynı yerlerden bahsediyoruz. Eğer 18.70'in üzerinde tekrar çıkar ise tekrar şuradaki bir hareket mi olabilir? Yoksa şuradaki gitgelli bir kanaldaki hareketler mi olabilir? Hep beraber görürüz. Ancak 18.70'in üzerinde kapanışlar yapamazsa 17.34'e kadar bir geri çekilme yapabilir. 17.34'e kadar geri çekilme yapar ise aşağısı kapanışlar daha 14.25 ve 12.46'lara kadar olabilir. Ancak 17.34 üzeri bir kapanış yaparsa şurada eğer 18.70'in üzerine çıkamazsa şurada şu hareketleri izlememiz mümkün olabilir. Aksu E için. Evet, bakalım başka bir hedef görmesi mümkün mü? Şöyle kısaca hemen Bakın görüyor musunuz? Burada gelmiş. Tak. Burayı gösteriyor zaten. Yani şöyle yapalım. Görüyor musunuz? Ta ne zamanki trend çizgisi bakıyoruz. 2014'ten itibaren çizdiğimiz bir çizgi. Bakalım başka hedefler görme ihtimali var mı? Bakın bu da aynı yeri gösteriyor. Görüyor musunuz? Yani buradan bir kırılma olabilme ihtimali var. Eğer kırılmaz ise şurasını işaretleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi buralara kadar, pardon, buralara kadar 22.99 23'lere kadar bir hedef görebilir diyor. Aksue için tabii ki 18.70 üzeri kapanış yapıp burada yeni bir kanala girene kadar. Eğer buradaki direnci geçemezse dediğim gibi 17.34, 14.25, 12.46'lara kadar bir geri çekilme yapabilir. Ama 17.34 üzeri kapanışlar şimdilik olumlu diyebiliriz Aksu Enerji için. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.